Yeryüzünde hiçbir şey yağlarınızı yakmada soğuk suyun sağladığı etkiyi sağlayamaz. Su havadan 2 kat termojeniktir. Soğuk suya girdiğinizde önemli fizyolojik olaylar gerçekleşir. Karaciğeriniz paniğe kapılır, kan dolaşımını soğuk şok proteinleriyle doldurur. Bunlar mucize proteinlerdir. Bu proteinler vücudu serbest radikal oksidasyonu ile temizler. Protein sentezi ve kas onarım hızını 4 katına çıkarır. Isı vücudunuzdan dışarı akmaya başlar. Hiçbir kardiyo, hiçbir yoğun egzersiz ya da direnç çalışması dahil soğuk suyun yağ yakmadaki kadar etkinliği sağlayamaz. Soğuk ortamda egzersiz yapmak kahverengi yağ hücrelerinizi daha da aktifleştirir. Kahverengi yağ dokusunun temel görevi vücudun sıcaklığını korumaya yardımcı olmaktır. Serin suda yüzersiniz, bir olumsuzluk, iştahınız açılır. Serin suda yüzme vücut ısınızın düşmenize ve ciltteki kan damarlarının büzülmesine neden olur. Bunun da iştahı bastıran bazı hormonların salgılamasına engel olduğu sanılmaktadır. Çaresi var. Havuzda serin suda yüzdükten sonra 10-15 dakika hızlı bir tempoda yürürseniz bu yürüyüş ile vücut ısısını artıracağından açlığı erteleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın.